Gençler, yazılarınızı okudum. Hayatımda okuyacağım, duyuracağım en kısa yazılı sonucu olacak galiba. Şakir kim?
Benim hocam.
seksen beş Şakir.
Oley be oley, biliyordum. Ah.
Evet, sınıfın geri kalanı yüz.
Ulan yine sonuncu olduk be.
Gel. Neredesin oğlum sen ya?
Şey hocam, tuvaletteydim.
E zil çalalı beş dakika oldu. Zili duymadın mı?
Duydum hocam, duydum.
E madem duydum niye gelmiyorsun oğlum? Kaç saat oldu bıdı bıdı yapıyorsun bir de ya.
E, hocam yarımı bıraksaydım.
Geç geç hadi yerine geç, otur bakalım. Arkadaşlar, bugünkü konumuz tiyatro. Batılı anlamdaki tiyatroyu biz kendi içerisinde üç bölüme ayırıyoruz. Bunlardan birisi trajedi, bir diğeri dram ve bir diğeri de komedi. Şimdi bu üç türden birincisi olan trajedinin ne olduğunu söyleyelim ve özelliklerine bakalım arkadaşlar. Trajedi, seyircide korku ve acıma hislerini uyandırarak seyirciyi kötü duygulardan arındırmayı amaçlayan tiyatro türüdür. Peki trajedinin özellikleri nelerdir dediğimizde birinci madde, konusunu seçkin kişilerin hayatından ya da mitolojiden, yani tanrılar arasındaki ilişkilerden seçer. İkinci maddemiz, kahramanları tanrılar ya da soylu kimselerdir. Ulu yüce yüksek krallar, kraliçelerdir. Yani insan müsveddesi sayılan sıradan insanlara yer vermez arkadaşlar. Üçüncü maddemiz, işlenmiş, kusursuz bir üslubu vardır. Kaba sözlere asla yer verilmez. Neden? Çünkü kahramanları böyle ulu yüce yüksek kişilerse onlar kaba söz söylemezler. Yine bir sonraki maddemiz, çirkin olaylar, cinayet, kavga, yaralama gibi kötü olaylar seyircinin gözü önünde sahnede gerçekleştirilmez arkadaşlar. Trajediyle ilgili son maddemiz de şu: üç birlik kuralına uyulur. Peki nedir üç birlik kuralı? Bu yer, zaman ve olay birliği demektir arkadaşlar. Olay tek bir tanedir. Zaman yirmi dört saatlik bir zaman dilimidir. Yerde oyun hep aynı yerde, aynı dekorda oynanır arkadaşlar. Arkadaşlar bu anlattıklarımı küçük küçük not halinde yazın. Şşt, Ali, sıfır beş ucun var mı? sıfır yedi vereyim. Üstü kalsın. <laughs> Ha, çok komiksin. Evet, kendi aranızda konuşmuyorsunuz. Hadi burayı dinleyin bakalım. İkinci tiyatro türümüz dram. Arkadaşlar on dokuzuncu yüzyılda yani bin sekiz yüzlü yıllar içerisinde trajedinin o sıkı kurallarını yıkmak amacıyla meydana getirilen bir tiyatro türüdür. Dramın birinci özelliği konusunu günlük hayattan ya da tarihin herhangi bir devrinden alır arkadaşlar. İkinci özelliğimiz hem acıklı hem komik olaylar aynı oyunda iç içe bulunur. Üçüncü özelliğimiz kahramanlar hem soylulardan hem sıradan insanlardan seçilir. Dördüncü özelliğimiz trajedilerin vazgeçilmez unsuru olan üç birlik kuralına uymak zorunda değildir arkadaş yazar. Bir sonraki maddemiz her türlü olay seyircinin gözü önünde, seyircinin karşısında gerçekleştirilebilir sahnede. Dramla ilgili son maddemizde şiir ve düz yazı karışık halde bulunur. Gelelim son türümüz komediye. Komedi, insanları güldürerek eğitmeyi amaçlayan bir tiyatro türüdür. Her gülünç şeyin altında ders çıkarılacak acı bir gerçeğin olduğuna inanılır. Komedinin özellikleri nelerdir? Birinci maddemiz konusunu günlük hayattan, sosyal olaylardan seçer komedi. İkinci özelliğimiz komedide kahramanlar sıradan insanlar, eğitim görmemiş ya da sonradan görme kişilerdir. Üçüncü maddemiz komedinin üslubunda kusursuzluk aranmaz. Kaba sayılan hatta küfürlü sözlere bile sahnede yer verilebilir. Ve yine komedide çirkin, kaba olaylar seyircinin gözü önünde sahnede işlenebilir arkadaşlar. Komedide tıpkı trajedide olduğu gibi üç birlik kuralına uyar. Komedi de kendi içerisinde üçe ayrılır. Karakter komedisi, töre komedisi ve entrika komedisi. Karakter komedisi insan kişiliğinin gülünç yanlarını konu alır. İnsanın karakteriyle alakalıdır. Töre komedisi toplumun gülünç ve aksayan yönlerini ele alan komedi türüdür. Entrika komedisi ise seyirciyi güldürme amacı olmadan yazılan komedi türüdür. Evet, zil çaldı. Hadi şimdi teneffüse çıkabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.